Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun süre sonra tekrardan sizlerleyim. Kripto Gezegeni kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Yescoin airdropundan bahsedeceğim arkadaşlar. Yescoin airdropu nedir? Yescoin airdropu aynı Notcoin olduğu gibi ee, ücretsiz sıfır sermaye ile 500 dolar ara, 500 dolarla 1000 dolar arası kazanabileceğiniz bir sistem. Bunu da parmağınızı ekranda gezdirerek ee, kasıyorsunuz. Boost bölümünde chest bölümü var ve enerji fulleme bölümü var. Günde 3'er kere bunları yapabiliyorsunuz. Buradan da gerekli yükseltmeleri yapıp mesela örnek veriyorum ben şu an 12 kuruyorum tek e, coin'de siz bunu 1 ile başlarsınız 2 3 4 5 6 7 diye ilerletirsiniz. Earn bölümünde ise görevler var çeşitli cüzdan bağlama da var. Buradan bunları yaptığınızda da güzel e, rakamlara ulaşabiliyorsunuz bilginiz olsun. Gerekli linkleri açıklama kısmına atacağım. E, Telegram grubumuz var yeni orayı da sizlere atacağım. Katılmak isterseniz aramızda sizleri bekleriz. Airdroplara geç kalmanızı istemem. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere değerli dostlarım. Bu arada squatımıza da katılmayı unutmayın klanımıza. 1 milyar 871 milyonda kastık burada. 499 arkadaşımız var. Herkesi bekliyorum. Görüşmek üzere.